Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Dünya Şampiyonası'nın ilk oyununu inceleyeceğiz. Beyazlarda oynayan Nepo, siyahlarda oynayan Ding Liren. Oyun E4, E5, at F3, at C6, fil B5 ve A6 hamlesiyle İspanyol açılışına girildi. Kapalı İspanyol oynuyorlar şu an. Fil A4, at F6, kısa rok, fil E7 ve fil kırdı C6 hamlesiyle oyun kırışmayla devam ediyor ve siyahlar artık D piyonun önünü açarak hem filinin hem de vezirinin yolunu açmış oldu. Burada beyazlar kale 1 ile merkez piyonunu tutuyor. At D7 oynuyor. At D7 manevrasının amaçlarından bir tanesi at C5'e oturmak ve ilerleyen süreçte F5 fikrini gerçekleştirebilmek. Beyazlar merkeze ikinci bir piyon getirme fırsatını kaçırmıyor ve D4 oynuyor. E kırdı D4'e, vezir kırdı D4 ve siyahlar rokunu atarak şahını da güvenlik altına almış oldu. Şimdi oyuna bakarsak beyazlar daha geniş bir alana sahip olsa da siyahların herhangi bir sorunu yok. Her an taşları geniş alana ilerleyebilecek. Çünkü birçok alternatif saldırısı var. Siyahlar kötü değil bu konumda yani. Beyazların hamlesi fil F4 ile devam etmek. Fil F4, at C5, vezir E3. Burada vezir E3 yerine Nepo vezir D8 oynayarak 1946 yılında Bondarevski ile Smyslov arasındaki maça benzer bir oyuna girebilirdi. O maçta hangi hamleler oynanmış bir bakalım. Eğer vezir çarpı D8 oynasaydı fil çarpı D8, at C3, taşı geliştik. F5 fikri, E5, tabi bu E5 iyi değilmiş beyazlar adına. Çünkü ne kadar geçer piyon olsa da bu piyon destekleyici piyonlar arkasından gelemeyecek. O yüzden biraz izole bir piyona kalmış gibi olacak. At E6 geçer piyonun önünü kapattı ve fil istekte kaldı. G5 G5 hamlesine Amacı G4 gitmek. H4, H5, H4 fikirleriyle şah kanadında büyük bir baskı oluşturmak. Beyazlar buna at E2 ile şah kanadını güçlendiriyor ve şah kanadından belki ileride atlarıyla saldırı planlayacak. C5, bu sefer Smyslov şah kanadını bırakıp bu sefer de vezir kanadındaki piyonlarla konumunu genişletmeye çalışıyor. Taşlarını geliştirmek için daha geniş bir alana yayıyor. Piyonlarla alan kazanıyor. Fil C3, B5, B3 hamlesi file kaçış karesi açıyoruz. Fil B2, eğer B4 getirildiğinde fil B2 oynanmak için. Fil B7, siyahlar kötü filinde çok güzel bir kare gelerek güzel bir çaprazı ele geçirmiş oldu. Siyahların çift fil üstünlüğü var. Açık konumlar siyahlar için daha etkili olacak bu oyunda. At G3, G4, işte G5'in fikri geliyor. G4 hamlesi, at D2, atların konumu gitgide daha kötü bir konum almaya alıyor. Çünkü atlar genişletilmiş merkez kare dışında kaldı. İki at da genişletilmiş merkez dışında ve hareket yetenekleri çok az. Fil E7, at H5, şah F7. Şah F7'nin fikirlerinden bir tanesi kaleye gelmek. Belki G hattının açılmasından sonra fil G2'ye bakacak. Kale G2'ye bakacak. Güzel bir saldırı fikri oluşacak. İkinci bir fikir ise şahın aktifliği ve saldırıya katılması. Çünkü oyunda bu piyonlar, bu at, bu fil şahı çok güzel bir şekilde koruyor. Hem şahı koruyacak hem de şahla beraber ata katılacak ve ileride taşların değişilmesiyle şahın merkezleşme konumu oluşacak. Bir tempo ileride olmak istiyor siyahlar. At F1. At F1'e şah G6. Ver atı dedik. At F6. Biz de dedik ki almak istiyorsan buyur alabilirsin. Fille alırsa piyonla alacak. Ama burada oyunda gelişilmemiş bir kale daha var. O kaleyi siyahlar gelişiyor. Kale AD8 ile gelişti. Kale AD1'e kale kırdı. Kale kırınca kale D8. Kaleler tekrar değişildi ve oyuna baktığımız zaman <clears throat> beyazların atı güzel yerde dursa da pek bir etkinlik Yok. Evet, bazı kareleri kontrol ediyor ama ne kadar güçlü bir at. F1'deki ata bakarsak çok geride, çok savunmaya bağlı bir at halinde. O yüzden bu at da çok iyi değil. Beyazların fili C3'teki fili kendi piyonuna saldırıyor. Rakip piyonlara için bir tehdit oluşturmuyor. Ama siyahlara bakarsanız siyahların her taşı rakibe saldırabiliyor. At da saldırmak için hazırda bekliyor. At E3, beyazlar kötü atını iyileştirmek istiyor. F4 yaptı siyahlar ve işte burada bedava bir piyon bırakıyor rakibine. Eğer rakip oyuncu bu piyonu almış olsaydı eğer, işte H5 hızlı bir saldırı. H5'ten sonra bu at nereye gidecek? İşte hareket yeteneği düşük bir at. Bedava bir piyon atlarsa işte atın hiç gidecek karesi kalmadı. Bir piyona karşı at ya da iki piyon karşısında at. O yüzden burada beyazlar F4'e karşı G4 piyonunu almıyor. At D1 hamlesini oynuyor. At D1'den sonra fil kırdı F6, piyon kırdı F6 ve fil E4 hamlesiyle işte zayıf bir piyon. Hareket yeteneği düşük bir taş ve bu piyon alındıktan sonra bu tarz fikirlerle piyonlar toplanabilecek ya da bu piyonları ileri gitmesini sağlayacak ve burada ileride bir geçer oluşturup bağlı geçerle oyunda üstünlük kurabilecek siyahlar. Fil B2 kaçmış. B4. Acelem yok diyor piyon almama. Bekleyeceğim diyor. Çünkü bu piyon ilerlese bile buradaki piyon benim olabilir. Bu piyon ilerlerse peki diye düşünürseniz mesela örnek verelim C3 yapsa basitçe ne fil C2 ver atı, hatta daha güzel hamle at düştü. O yüzden dolayı bu B4 hamlesi çok etkili bir hamle. Hem filin hareketini kısıtlıyor hem atın hareketini kısıtlamış oldu. Beyazlar çok kötü bir konumda kaldı. Beyazlar F3 oynayarak buradaki baskıdan bir piyon vererek kurtulmak istiyor. Fil kırdı C2 ama beyazlar, siyahlar bu piyonu kabul etmiyor. Ver atı dedik. At artık F2'den çıktı. G kırdı F3'e. G kırdı F3. Fil B1.
Ver piyonu ve burada artık A3 gibi bir hamle olabilirdi. A3'e karşı bu sefer de fil C2 tekrar B3 piyonu düşecek. Çünkü alırsa zaten alabiliyoruz. Bizim için orada sorun yok. Ama burada beyazlar Bondarevski at E4 hamlesiyle devam etmiş. Fil kırdı A2, at D2, piyonu tuttu ve burada beyazların fikri atı ile fili hareketsiz bırakmak. Ama burada ne kadar etkili olabilir? Çünkü ilerleyen hamlelerde A5, A4 ve fil rahatlıkla serbest. Filin için hareket alanı çok rahatlıkla açılacak. Bu piyonu verip buradaki iki piyonla çok hızlı bir şekilde ilerleme fikri oluşacak. A5'e şah F2, at D4, atımızı daha konumsal bir yere getiriyoruz. Çünkü şahın E2 hamlesini buradan bu tarafa gitmesini engelleyeceğiz. Fil D4, C D4, şah E2, şah kırdı F6. Siyahlar piyon olarak çok üstün. Evet, fili kötü ama şu anlık bu filden sonra rahatlıkla kaçışını yapacak. Şah D3'e, şah E5, şah C2, beyazlar fil almak için ilerliyor. A4, B kırdı 4'e, işte şimdi C5 hamlesi gelerek oyun daha da güzel bir hal aldı. Siyahlar artık çok çok iyi. A5 gitse bile hiç umursamadan C5'i devam ediyoruz. A6'ya D3 şah ve oyun artık burada terke gidiyor. Çünkü şah kaçsa, fili istese peşine C3 alınca aldık vezir ve şu piyonu alarak vezirin çıkışını tutabiliyoruz. Smyslov maçı böyleydi ve siyahlar bu şekilde kazanmıştı. Ama oyuna geri dönersek Nepo bu maçta vezir kırdı D8 yerine vezir E3 ile farklı bir devam yoluna girdi. Vezir E3 hamlesini oynadı. Vezir E3 hamlesinde siyahlar fil G4. Fil G4 oynadı. Bunun yerine at E6 gibi bir hamle olabilirdi. Fil isteyebilirdi. Ama fili içeride bırakmak iyi olmaz diye düşünerek önce fili gelişti.
At D4'e artık buradaki filin biraz etkinliği sorgulamak gerekiyor. Çünkü bu fil ata saldırmak için gelmişti. Ama şimdi artık hiçbir taşa saldırmıyor. Evet, ileride şöyle bir düşünce olabilir. Kalenin D1'e gelmesini engelliyor ama şu an bu filin oynaması hiçbir işe yaramadı. Bu fili Smyslov gibi belki B5, C5 fikirleriyle fil B7'den gelişmek daha iyi olabilirdi. Hem vezir kanadındaki piyon yapısını ilerletmiş ve vezir kanadından da şanslar elde etmesini sağlayabilirdi. Fil G4, at D4, vezir D7 yapmış Ding Liren. At C3, kale A D8, kaleler açık hatta geldi. At F5, ver fili dedi. Bunun yerine daha iyi olarak H3 olabilirdi. H3 biraz daha güzel bir hamle. H3 bu fili rahatsız ediyor. Kaçmasını istiyor ve kale D1 için hazırlık sağlıyor. At F5. Burada hedef E7'deki fili almak ve rakibin çift fil üstünlüğünde kaldırmak. Burada beyazlar at F5'te çift fil üstünlüğünü almak isterken rakip hiç umursamadı. Bu çift fil üstünlüğünü Ding Liren verebilirim dedi. Benim için sorun yok dedi. Ve at E6 oynadı. At kır D7, vezir kır D7 ve fil G3. Fil G3 bu fili vermek yerine hani bu fili verebilirim, atımla devam etmek istiyorum düşünebilirdi Nepo. Ama bu açık bir çaprazdaki bu filin gücünü daha da kullanmak isteyecektir. Burada örnek verirsek burada şöyle bir devam yolu alabilirdi. Vezir G5 gibi bir hamle var. B4 gibi bir hamle var. Buna karşı A3, eğer rakip oyuncu Ding Liren burada vezir B2 almış olsa burada taktiksel bir hamle olarak fil C7 hamlesi gelebilirdi. Fil C7'ye atla alırsa kale A2 ve vezir düştü. Vezirin gidecek bir alanı yok. Taktiksel bir motife kalmış olacaktı. Tabi burada en iyi hamle kaleye almak. Atla alınca bir fil bir kaleye, bir vezir bir piyon alınmış olacak. Tabi biraz beyazlar için oyun gayet iyi.
O yüzden burada vezir B4 gibi bir hamle yapıp burada savunmasız bir piyona saldırmak gibi bir düşünce, veziri daha etkin bir yere getirmek gibi bir düşünce yok. Çünkü vezir B4 biraz piyon canavarlığına giriyor. Bunu yapmaya hiç gerek yok diyor Ding Liren. O yüzden burada fil H5 ile ben önce filimi kaçayım demiş. Burada fikir şu. F6, fil F7, bu çaprazda filinin daha güzel olacağını düşünüyor ve E piyonun ilerlemesini burada durdurabilirim düşüncesi var. F3, F6, H3. Şu an bu piyon yapısı şahlar için çok ideal bir piyon yapısı çünkü siyah kareler beyazlar tarafından kontrol ediyor. Beyaz kareler ise siyahlar için veya siyahların beyaz fili tarafından kontrol edildiği için iki tarafta şahının güvende olmasını istiyor. H6, şah H2, fil F7 çapraz kontrol altına alındı. Burada kale A D1 oynanmış. Kale A D1 hamlesinde B6. Artık buradaki piyonlar hafif hafif kademe kademe ilerleyecek. C5 hamlesi düşünülüyor. C5'ten sonra A5, B5 fikirleriyle gitgide yaklaşılacak. Burada A3. İlerleyen zamanda A3 hamlesinin fikri fil A2'deki piyonu tehdit etmesin. İleride ben bu atımı oynayacağım. Daha iyi yerlere gelmek için manevra yapacağım. O yüzden dolayı bu atım gittiğinde A2 piyonun tehlike altında kalmasın. A5, at E2, kale kırdı D1, kale kırdı D1, kale D8'e, kale D3 oynanmış. Kale D3'e C5 hamlesi, vezir D2, vezirler de değişilmek istenecek burada. C6 ve burada kale D8'e beyazlar vezirle alırsa belki vezir değişimine gidecekti. Ama burada atla alınmış. At geri geldi. Hatta burada şöyle bir güzel bir hamle var. Eğer vezirle alsaydı beyazlar için oyun kazanca gidecekti. Atla aldığında fil C7 hamlesiyle bedava bir piyon kazanacak ve beyaz oyunu kazanacaktı burada. Çünkü buradaki piyon yapısını en sağlam tutan piyon B6'daki piyon. İki tarafta tutmak zorunda. Aşırı yükleme yapılmış bu piyona.
Burada Ding Liren o yüzden atla alıyor. Atla alınca vezir F4. İyi bir hamle. Vezir çünkü arka sıraya sarkacak. Nepo vezirini buradan B6 piyonuna saldırmak için kullanacak. Ding Liren bu saldırıyı görerek B5'i hazırladı. B5 hamlesini itti. Vezir B8'e şah H7. Atını açmasa bırakmıyor. İleride çünkü eğer başka bir hamle oynasaydı direkt oynanacak hamle fil C7 ile at kazanılacaktı. Şah H7, fil D6, ver veziri. Burada fil D6 yerine vezir C7. Vezirler değişime zorlanabilirdi. Ya da fil C7 olabilirdi. Piyon üstlenebilirdi. Böyle bir manevra iki hamlede bence beyazlar için oyunu kazanca götürecek bir hamle olurdu. Ama burada fil D6 ile devam edilmiş. Fil D6, vezir D7, at G3. Burada beyazlar istese bu piyonu alabilirdi. Ama burada da vezir D1 ya da vezir D2 hamlesiyle ver atı ver piyonu düşüncesiyle buradaki olası saldırılardan çekindiği için önce at G3'ü oynuyor. Ama burada bu saldırıdan korkmaması gerekiyordu. Burada fil C5 ile devam edip bu saldırıdan daha iyi konumda kalacaktı. Çünkü vezir D2'ye şimdi at D4 gibi bir fikirle buradaki piyona baskı yapacak. Bu piyonu tutacak ve burada beyazlar gayet üstün. At E6 hamlesine at kırdı, fil kırdı, vezir C7 fikri var. Hemen piyon istiyoruz. Burada fil C4 gibi bir hamle olabilir. Vezir kırdı piyon hamlesi olabilir. Ama burada fil C4 gayet iyi bir hamle. Şunu düşünebilirsiniz. Fil buraya gelse, vezirle saldırsa buna tek hamlede vezir koruyabiliyor. Ama bu piyonu alırsa sorun var. Örnek verelim. Burada vezir C2 yaparsa işte direkt bu hamle fil F8 oyunu kazandırıyor. O yüzden C2 piyonu alınamaz durumda. Burada beyazlar zaten bir piyon önde kaldı. Bunun için fil C5 çok iyi bir hamle olurdu siyahlar için ama oyunu kayıptan döndüremezdi doğru devam ederse beyazlar. Oyuna geri dönelim. Oyunumuzda vezir D7 oynandı. At G3 oynandı. At E6 ve F4. Beyazlar F4 hamlesi pek iyi değil. F4 yerine burada at F5 gibi bir hamle olup atını daha güzel bir karede tutabilir. Buraya baskı isteyebilirdi.
At F4, vezir F8 fikirleriyle ilerleyen zamanda gelebilirdi. Bu at kaçtıktan sonra tabii ki. F4, H5 oynanmış oyunda. C3, evet. Beyazların fikri bütün piyonlarım siyahta kalsın. Bir çatı piyon oluşturayım ve bu çatı piyonu çok güçlü bir piyon yapısıdır. İleride bu yitirse bile her türlü alışlarda beyazlar çok iyi kalacak. Hatta almayacak bile. Gitse de kalacak. Bu çatı piyon yapısı çok güçlü bir piyon yapısı. Beyazlar C4 oynuyor. Siyah beyazlar H4, vezir D8. Vezirleri değişmek istemiyor Nepo. Vezir B7'ye geldi. Fil E8. Piyonu tuttu. At F5. At F5 hamlesi artık piyon saldırısı. Fil F8 fikirleri olacak burada. Burada vezir D7. Gel vezirleri değişelim. Artık burada vezir B8 tekrar oynanıyor. Vezir D8, vezir D8'e, at D8'e, at D4 hamlesiyle burada piyon atımızın güzel bir kareye yerleştiği C5'i hareketini engelledik. At B7 ver fili. Buna E5 cevabı verildi. Şah G8'e, şah G3, fil D7, fil C7. Zayıf piyonlara saldırı devam ediyor. At C5. Alırsan sen benim piyonumu sorun yok. Ben de buradan senin piyonunu almaya gideceğim diyor. At burada fil oynandı. Fil kırdı A5. Şah F7. Fil B4. At D3. E6 şah. Fille kırdık. Atla kırdı piyonu. Fil D7'ye. At D4. At kırdı B2. Ama burada fil D7 yerine eğer beyazlar, daha doğrusu siyahlar at kırdı B2 oynasaydı oyun beyazlar tarafından yine kazanılacaktı. Burada piyonu almakta acele etseydi siyahlar, burada hemen at D8 şahla buradaki kuvvetli fili değişilecek ve açık konumdaki filin gücünden çok iyi yararlanacaktı beyazlar. At mesela şah kaçtı. Pardon, şah kaçamıyor çünkü fil düştü artık. Burada bedava fil kazanılmış olacaktı. O yüzden dolayı burada at kırdı B2 hamlesi çok büyük bir hataydı. Tabii ki bu basit bir hamle. Diktiren bu hataya düşmeyecekti. Fil D7.
At D4, at kırdı B2, at şah F3, at D3, G3, at C1, şah E3, oyun berabere. Oyunda atlar değişse bile ters renkli fillere kalınabilir. Kalınsa bile oyun %99 berabere. Oyunda iki tarafta kendisi için rakibi sınanmış bir oyun gibi oldu. İlk ısınma maçı gibi oldu. Bu oyun Dünya Şampiyonası'nın ilk oyununda iki tarafta birbirini yenemedi. Oyun berabere sonlandı.